Merhaba arkadaşlar, ben Alperen.
Ben Arda.
Bugün sizinle Arda ile Survivor, Arda ile Seed'lere, Seed'lere başlıyoruz. Eğer
Arkadaşlar bu arada kafanız karışmasın. Şu anda ben de oyundayım. Bir yer arıyorum.
evet arkadaşlar, Arda aşağılara gitti. Daha da aşağılara, lan ben de bir tane şey mağaraya gibi bir yere girdim ama.
Çıkıyorum ben çıkıyorum.
Arkadaşlar seed tanım, tanıtımı yapacağız bu videomuzda.
Ne haber? Bir dakika, ben buralarda arayacağım. Burada şey falan da vardır. Böyle dümdüz gidiyorum.
Vardır arkadaşım çünkü seed. Arkadaşlar köy seed'i önümüzde direkt direkt madencinin orada başlıyorsunuz. Ufak bir köy, kocaman köylerden değil. Üçlü köy yani triple köy yani üç köy, iki köy diye.
Oo bir tane daha. Ay bir dakika.
Ve Arda bir tane daha şey köy buldu.
Bir dakika ben oraya geliyorum. Ben oraya geliyorum.
Şimdi şu an şimdi biz demir
Sen beni takip edeceksin. Demirci vardı. Tamam geldim.
gördüm.
Köyler yakın.
Burada da orada şeyler bile arkadaşlar ve köy şey şey, şey kask, pantolon ve elma, bir tane daha kask çıkıyor.
Oo buradan iyi. Bir dakika abi.
Ben Arda şu an bir tane daha ya birleşik köyler kumdan orada bir tane köy buldu ama ben de nerede olduğunu bilmiyorum.
Abi çok az uzak şu. Bir dakika. Şunları giyeyim.
Diamond'la mı yaptın her şeyi?
Yok.
Ben vallahi hiçbir şey almayacağım.
Hadi gel. Takip et. Dümdüz.
Şu an Arda bekle biraz beni.
Arka böyle dümdüz gidiyoruz. Tamam bek.
Evet diyoruz.
Tamam. Buralardan buradan hemen var.
Mesela şu arkanıza alın, demircinin önünden dümdüz. Yani dümdüz.
Aynen. Orada dönüyoruz ya. İşte nehir var.
Azıcık sol.
Nehirden karşıya geçiyor. Karşınızda arkadaşlar bir dakika.
Nehirden geçtik.
Ha burada. Bak.
Ve köyümüz.
Geç. Burada.
Allah. Ama adamlar. Bir daha.
Sen gerçekten ya.
Daha ar arkadan biraz daha ilerliyor. Arkadaşlar burada. Bu da da köy. Şimdi ben Arda yine bekle bana bırak. Ben şu
Bir dakika ben sadece bakacağım kanka. Oo, demir kılıç, beş tane obsidyen, bir tane de ekmek çıkıyor.
sus. Obsidyen çıkıyor mu?
Evet.
Bir ta o iyiymiş arkadaşlar. Eğer dört şey eğer şey
Buraların yakını da olabilir ama.
eğer şeye gidecek nedir derseniz köyden bir tanıtayım. Çift köy var. Şöyle ben geldiğim yerden geri döneyim. Ben köye döneyim geliyorum. Sen tapınak bulursun. Arkadaşlar bu akarsu ben şimdi geleceğim yerden pek anlatmamış olabilirim. Tam böyle bir şeyden tam böyle bir yerli yerini anlatacağım.
Tamam ben köyden dümdüz gidip tapınak arıyorum.
Tamam, Arda da etrafta tapınak arkadaşlar.
Böyle o tapınak buldum.
Hadi.
Evet köye çok
Arkadaşlar ben de
Ay köye köye gel.
su geliyoruz. Su oradan biraz zaman.
Aşırı ya.
Arkadaşlar bu su muhteşem. İlk önce adama gidiyoruz arkadaşlar. Şurayı da geçtikten sonra birazcık hızlanıyor arkadaşlar.
Tapınak ararken köy buldum. Köye şey, tapınak ararken yine tapınak buldum ya. Böyle birlikte çekmek daha güzel ama arkadaşlar benim şarjım çok az, birazdan çıkabilirim.
Ve arkadaşlar böyle yana dönünce yana dönünce burası oluyor.
Hemen biraz hızlı gel.
Dümdüz mü gidiyorum şuradan?
Hı hı.
De, ne tarafa doğru?
Ben seni göremedim kanka. Ben buradayım. Sen neredesin?
Ben daha da havaya çıktım. Demircinin o taraflardayım.
Gördüm bak. Bak ben de geliyorum yanına.
Gördüm. Hangi tarafa gidiyorum?
Bekle abi. Şuradan dümdüz.
Seed tanıtımı bu.
Şuradan dümdüz vardır. Yine dümdüz.
Dümdüz yardırıyoruz arkadaşlar. Sen beni takiptesin değil mi?
Evet ama ben şu an yardıramam, dur.
Ben yavaş yavaş gidiyorum.
Tamam ben yardırım.
Yakın mısın bana?
Geçtim bile.
Oğlum bekle lan. Şu hemen buradan sağ bile tapınak.
Evet arkadaşlar, Arda'nın dediği gibi şu an bende o avlar var.
Tapınak burada.
Ve
Tapınağın yanında tavşanlar var. Bulamadım.
ve arkadaşlar tapınağa, tapınağa hoş geldiniz.
Bir dakika abi. Torç al yanına torç.
Niye çok mu karanlık?
Patlatma patlatma.
Patlatmıyorum abi, hepsini koyuyorum.
Bakayım arkadaşlar chestlerden sizin için. İki altın yedi tane zombi eti var.
Sus! Sus be ya Arda, sus be.
İki altın dört altın. Tamam ben bakıyorum. Sen, sen yine tanıtırsın. Oo diamond. Üç tane diamond çıkıyor.
Beyler bir dakika, şimdi ben bakayım.
Abi buna bak buna.
Anlatamadım. Dur şimdi.
Buradan. Oo buradan da iki tane diamond çıkıyor.
Tamam lan sus. Arkadaşlar iki tane demir.
Arkadaşlar burayı kesinlikle öneriyorum.
İki tane demir, dört tane altın.
Beş tane diamond çıkıyor.
İki tane altın, on tane kemik.
Şöyle de
Yani işimize yarayacak şeylerden.
ben tapınaktan çaprazlama yardım.
Altın, üç elmas, toplam on sekiz altın, üç elmas.
Beş elmas oluyor toplam.
üç demir, elmas, iki tane beş elmas. Arkadaşlar bu taklidimizin aha.
Bir tane daha köy var. Abi.
Ve arkadaşlar
Dört tane köy var ya. Abiye bak.
arkadaşlar köyden dümdüz yapacak bir tane tepe karşınıza oradan
Abi. Bak bak gel da beni takip et.
geleceğim abi. Neredesin?
Bak buradayım. Buradayım.
Neredesin lan?
Buradayım. Bak geliyorum yanına. Şşş. Şşş.
Tam gördüm.
Birader. <laughs> Takip et beni.
Evet, dümdüz.
Gel. Buradan biraz çaprazlama bek.
Ve Arda
Oo, ben güzel yalnız. Ben bu bugün proluğumu konuşturuyorum.
dur be. Arkadaşlar şu anlık ben iyice bakın. Burası tapınak ya arkadaşlar. Ben geldim. Tapınaktan biraz daha çaprazlama düz düz gidiyoruz arkadaşlar.
Ben de chest'ine bakıyorum. Ya chest'i kötü ya. üç altın falan filan.
Düzden biraz daha kendimizi çeviriyoruz. Şu tepe tarafa doğru. Değil mi Arda'cığım?
Ve burada da ne?
Şu tepeden şu tarafa doğru.
Aynen aynen. Oradan biraz sağlam.
Sağlama geldim. Şu tepeden şu tepeden arkadaşlar.
Ben seni gördüm. Ben seni gördüm. Gel gel ben yanına yürüyorum gel.
Şu tepeden bakın Arda'nın tarafa doğru. Köy karşımızda. Gerçekten de F NAF, F NAF güzel köy seed.
Seed da ben çok üç tane bak ya müthiş.
Çok adamı zengin eder ama.
Aynen ya müthiş. Ben demirciye ama almadım.
üç altın yani kötü arkadaşlar. Altın tabi güzel bir şey, ne yazık ki çok hızlı.
Hızlı bitiyor arkadaşlar.
Ama çok arkadaşlar altın da Diamond'dan daha hızlı aslında ama tabi biz bunu hiç denemediğimiz için pek onu kullanmadık.
Yapın. Dümdüz.
Daha doğrusu o köy buldum.
Ne oldu lan?
<laughs> Ha bu bizim bulduğumuz köy, tamam.
Yok.
Kırılmış galiba. Dur bakayım.
Ve evet arkadaşlar, bu köy serinden bu kadar.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Belki aynen aynen.
Ve evet arkadaşlar, diğer seedle beraberiz.
Ev yarım.
Ve merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ve ikinci seed gösteriyoruz arkadaşlar. Şu an demir ama var bir tane.
Ben de burada var yalnız.
Aynı görünür.
Ben o bu, bu köyü bildiğim için ben hatta sana bir kere demiştim, ben şu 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 seed'de oynuyorum.
Hı? Biliyorum.
dört yüz elli beşte oynuyorum demiştim.
Ama var olduğunu işte Arda'dan biliyorum ama şu anda gözüme çarpmadı derken ben şu an...
O şey burası söylemeyeceğim.
Sus!
E işte.
Arkadaşlar kılıç iki tane, bir tane, iki tane elma, bir tane ekmek.
E işte idare eder.
Hiç yoktan iyidir diyoruz ve tekrar ekranımıza. Başka köy var mı Arda buranın etrafında?
Bilmiyorum ki, hiç bakmadım biraz.
Arkadaşlar burası çift köy gibi ama hiç demirci yok. Tek bir tane demirci var.
Ama ben yine böyle yardıracağım.
Ama köy büyük arkadaşlar.
Yardırmalar şey geliyor.
Şimdi arkadaşlar affedersiniz. Arkadaşlar çok oldu. Size çok çok özür diliyorum arkadaşlar.
O tamam şimdi yok.
Nereye buldun? Nerede?
Ben uzaklaş ama geliyor.
Artık bu seed'in bu kadar. Diğer seed'de hemen karşınızda.
Arkadaşlar bir dakika. Açıklamada olacak. Arkadaşlar köy bayağı büyük ya, baksana tepeden.
Ve evet arkadaşlar, Arda yine söylediğini tekrarlıyor. Biz her bir seed'in sonunda bunu söyleyeceğiz. Ve diğer görüşeceğiz. Ve arkadaşlar bu seed'imizde böyle. Yani ve bu seed'imizden de devam ediyoruz. Bakalım chest'te ne var? Chest.
Eğer filan.
Eğer var. İki tane demir kılıç.
Ben şu anda parlaklık. Aa, evi yarım bırakmışlar ya. Baksana Apo.
Falan filan.
Apo baksana şurayı ya.
Ve arkadaşlar çok garip bir anda daha karşılaşıyoruz.
<laughs>
Oha. Evin yarısı yok arkadaşlar. Çok güzel.
Abi bir dakika poz alayım ben. Alayım burayı ekle açıklamaya. Ya açıklamaya diyorum başa.
Ve tiyatro salonu gibi yapmışlar lan.
Neredesin oğlum? Bak şimdi sana bakıyorum bak.
Al işte adamlar tiyatro salonu yapmış oğlum sana. The first Lagunamız
Burada burada çek abi. Bur, burayı çek. Burayı kaydet. Yayınlarken burada yayın fotoğrafı buradan olsun.
Hayır aga boş ver. O kadar abartma. Ve Steve köyümüzde tanıttıktan sonra
Aa burada şey var. Bir çıkma çıkma batak. Burada hemen yanında. Bak buradayım.
biliyorum.
Sen, sen, taraf, sen ters tarafa gidiyorsun.
Ben senden uzaklaşıyorum.
Gel.
Yok. Ve köyün şurasında bir mağara var.
Senin çank, çanklar biraz kapalı mı?
Hı?
Senin harita çok geç yükleniyor. Ben senin göremediğin yerden olabilirim.
Daha ileridesin ya ondan.
Buralarda hiç yok.
Arkadaşlar bizim en iyi cadıyı tanımak.
Benim değil arkadaşlar. Kendi adıma.
Ben eskiden onları çok
Arkadaşlar en iyi şeyini bulduk. İnek. İnek bulduk.
Ve arkadaşlar diğer serimize ben
Seedler açıklama bölümünde.
Allah senin belanı vermesin.
Değişmiştir ama gel belki tapınak buluruz ya.
Ve evet arkadaşlar, böyle bir seedimiz var. Bakalım Arda on üç nokta dört için miymiş?
on üç birde.
on üç nokta bir için arkadaşlar, bu seed Arda yanlışmış.
Ama ben yine de olabilir. Tapınak yok. Direkt köy altında Union End Portal. Burada.
Yüzünü telafi etmek güzel bir bize ve diğer üzere. Ve evet arkadaşlar, bunda direkt karşıya çıkıyor. Arkanızı da şey, e, doğduğunuz yerin arkasını dönmek gerekiyor.
Oo, bayağı büyük bu.
Köyümüz bayağı büyük.
Önceden arkadaşlar size ne diyeceğim?
Arkadaşlar seed açıklama bölümünde yaz yaz seedleri, bu kadar açıklama yeter herhalde.
Yok, açıklama demeyecektim ben.
<clears throat>
Oo, çok kötü şey.
Köy büyük, bir tane madencisi var. Şuraya doğru da bir parça gidiyor.
Ben madenciliğin içindeyim.
Bakıyoruz arkadaşlar şu anda.
Lan bir çık.
Şu an bir demir, üç elma var. Arkadaşlar yine affedersiniz.
<laughs> Ya ne trollüyordum ama. Ben şu anda burada tapınak arıyorum.
Arkadaşlar yine affedersiniz. Tam yeter bu kadar tapınak. Çünkü artık yeter.
Ya oğlum videolarda çok seviyorum. Aslında öyle değil. Aa, burada kesin tapınak var adım gibi. Ama yan, doğru yola mı gidiyor mu?
Çıkmazsa adını bilmiyorsun.
Bu çöl içinde.
Ve bir tane daha demirci var. Çok güzel.
Bir tane adam var.
Hı hı.
Görmedim. Neler çıkacak ondan? Neler çıktı?
Tam yanındasın.
Yok değilim.
Şu an arkadaşlar üç üç iki tane katıyorum.
Ben de ben kayboldum. Ha, buldum.
Nasıl kötü bir şey yaparsın lan? Yakarım oğlum. Yakarım arkadaşlar. Yakıyorum ulan.
Neredesin oğlum, neredesin? Bekle bir dakika.
Siz niye kötü şeyler çıkartıyorsunuz ulan?
Neredesin? Apo neredesin?
Bekle. Daha madenci yok.
Bir havalan şu an.
O madenci yakıyorum ben sana.
Oğlum sen de öleceksin.
Ha, creative öyle.
Ben bir kere sessiz öldüm. Aha gördüm.
Ne zaman? Ne vurursun?
Zaten vurulmuyor ki.
Aa, tavuk var lan burada. Adam tavuk çiftliği yapmış.
Göster. Ay baksana bir dakika ona. <laughs> Sekti geri geldi aga. Baksana bir sekip geri geliyor. Bak gördün mü? Hatta sekti bana geldi, gördün mü?
Görmedim çünkü benim telefon. Atsana bana bir.
Ne hatta senden bana geldi, benden sekti tavuğa geldi.
Tavuğa gelmemiş. Aa gel.
Yok aşağıda tavuk öldü. X P'leri evin üstünde bak.
Görüm. Ve arkadaşlar bu, bu kadar. Bu seedlerimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Oyunun bu güzelliğini de unutmayacağız. Tavukların, tavukları pişirdik arkadaşlar oyun sayesinde. Bu kötü espriden sonra bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Seedler açıklama bölümünde bulunuyor.
Seedler açıklama bölümünde arkadaşlar. Bu benim sözüm.
Görüşürüz. İyi seyirler.
Hoş bulduk.